Göklerde bulunan meleklerin tesbihlerini yazacağım dedim. Söz verdin mi sen? Bekliyor muydunuz? Niye bekliyordunuz? Hiçbir şey beklediniz. Yattınız aşağı. <laughs> Mübarek adamlar. Bir insan hesap sorduğu yok. Hoca nerede bu tesbihler? Anlattın anlattın sevabını. Yedi kat gökler, melekler şunları okurdu dedin. Ha bu dergide yazmadın. Yazmasaydın bir kişi bir şey diyecek miydi? Yok biri der. Bir iki tane var öyle hakkını arayan. Çok seviyorum onlara. Bir iki tane çıkıyordu öyle hakkını arayan. Bu manevidir. Ebedi size kalacak bu tesbihler. Vallahi billahi tallahi arşın sahibine yemin ediyorum şu dünyanın tümünü sana tapulasalar ya da bu tesbihleri bir kere okumak sana nasip olsa hangisini tercih etmen gerekir? Bu tesbihleri bir kere okumayı tercih etmen gerekir. Neden? Birinci kat semanın melekleri, ikinci kat semanın üçü, yedi kat sema, sidretül münteha, levh-i ala, kalem-i ala, bütün semavatın tabakatındaki melaike azaratı bu tesbihleri yapıyor. Biri onu, biri onu, biri onu. Ben size ne yaptım? Nasıl ki beş vakit namaz, kimi rükudaydı, kimi secdedeydi, kimi tehiyyattaydı değil mi? Ne oldu? Hatta iki secde nereden geliyor? Niye ki secdede tek rükû, iki secde? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem verdi meleklere, secdeden kıyamete kadar secdedeler. Kaldırdılar başlarını ve aleykümselam dediler, bir daha ikinci secdeye vardılar. Yani ikinci secde değil. Devam edecekler işlerine. Ondan iki secde bize geçti. Anladın? Bütün meleklerin amellerine hayran kaldım ya Rabbi. Nasıl biz bu biz, biz acizin ümmetler, benim ümmetlerim. Yemek derdi var, içmek birkaç senelik ömrü var. Onun da çoğu çocukluk, mocukluk, kazandı, harcadı, bitti gitti. Bunlar nerede fukara gelecek ahirete? Mevla buyurdu ki sana bir namaz verdim. Bütün meleklerin amellerini onda topladım. Ha işte bütün meleklerin tesbihlerini ben de burada size amel ettim, topladım. Allah aklıma getirdi. Dedi ki bunlar şimdi bir sübhane zil mülki vel Haftaya yaz sübhane zil vel ceberut. Bunlar birbirine denkleyemezler bunu. Hepsini bir araya getireyim bir kere de okusunlar dedim. İlham oldu bana. Ben de bunu cem ettim buraya. Ve burada Miraç gecesi sema tabakalarında tesbih meşgul olan birçok melekler görmüş okudukları tesbihleri okuyanlara bir kere okusa bütün o meleklerin kıyamete kadar ki o tesbihin sevabının misli yazılıyor. Bir kere okusa. Hepsini bense yazdım. Ramazan tesbih ayıdır. Bir subhane Allah bin kat katlanıyor. Ramazandan dolayı. Onun için bu tesbihler işten başlayın. Ramazan şerifte de amel eder.